Bir kayıt, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Emily Wants to Play'in devamındayız hocam. İkinci bölümündeyiz. Part ikideyiz. Part başka ne var lan? Part iki bölüm iki sezon iki. İkincisindeyiz hocam. Bugün oyunu bitirmeyi planlıyorum hocam. Ee, iyi ilerlemiştim öncekinde.
Plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic. You can't stop been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic.
Al sıçtım hocam. Bak ben bilmiyor muydum? Oğlum oyunu daha tam bilmiyorum ki. Şerefsiz lan. Oğlum kalbim gitti hani. Sesten korktum ha. Nerede? Ulan ben durdum, hareket mi ettim sanki? Allah Allah, adamı sinir ediyorlar ya. Tabi bayağı bir korktum da olmuştu. Gözümü kapatıyorum hocam. Çok korkuyorum lan. Ee, şimdikinde kulaklığı takmayacağım hocam. Hoparlörden oynayacağım. Bu sefer ne olacak? Ben Cemil Cem, kanalımın adı Cemil Cem. Hemen devam edelim. Kaldığımız yerden devam ki usta. Şimdi ben şu kapıları açmak istiyorum. Bu arada şu an hoparlörden oynuyorum arkadaşlar. Ses daha da fazla. Ciddi anlamda naneyi yiyeceğim galiba. La sen de gideceksen git artık, hep bunu bekliyoruz ha biz. Ohoho yaparken sağ sol oluyor lan ses. Nerede bu, nerede bu? Nerede bu? Bu küçük boylu nerede? Neredesin lan? Tam geliyordu lan, tam arkamdan geliyordu ha. Son anda yakaladım vallahi. Lan git artık. Git. Git. Gitmem.
Buradan.
Onunu. Böyle gidersin. Işığı ışığı kapatıyor ya. O koşan var ya, anca ışık kapatıyor ha. Ben yine ışığı kapattı. Haydi. Ha burada burada burada. Bu da giderken kapıları kapatıyor salak. Hepsi ayrı bir mal ya. Hepsi. Eee? En korkuncu bu arada bak. Bu saklanarak geliyor piç. Bir de gitmiyor. Bir saat bunu bekliyoruz ya. Ben... Sakiniz. Ses nereden geliyor lan? İkili geliyor ki ses. Tüm ışıklar kapandı lan. Nerede bu? Nerede bu? Ha burada. Vallahi kalpten gideceğim ha galiba. Onur. Nerede? Nerede? Tövbe, duruşa bak ya. Aparkatı bir geçireceksin yüzüne. Saatlerimiz dört oldu hocam. Son iki saatimiz. Hı! Ne oldu?
E burada da yok. E burada da yok. Son kırk saniyemiz. Nerede lan bu? E baktık buralara. Buralarda da yok. Buraya da baktık. Acaba atlayacak mıyız ya şuraya? Atlayak mı? Ne oldu oğlum? Yakaladım ben bunu beş kere, ne oldu? Her seferinde taşak geçiyor bu. Heh burada. Tamam. Ha. Lan oğlum ekrana bakmıyorum yine korkuyorum ya. Lan nasıl bir ses bu oğlum? Hep garajda zaten genelde. E garajda da değil. <laughs> Bu odalara zaten gelmiyor. Gördüm seni. Şimdi ben buraya bir bakmak istiyorum çünkü bir daha buraya gelmeyek. Buralarda yok değil mi? Eminiz. Yok. Tamam. Şimdi dön baba. Şuradan gara kesin garajda var orada. yüzde doksan dokuz garajda. Aa garajda yok lan. O zaman burada. Bak yüzde yüz eminim burada. Heh. Burada ol, burada ol, burada ol. Burada da yok. Yatak odasında ol. Tamam burada da yok. Hemen dön, hemen dön. Her yerde olabilir usta şu an. Yok şu şey köşede o zaman. Ha burada. iki. Buralarda yok. Şu garajda olabilir mi? Garajdaymış. Son bir tane kaldı ve o da büyük bir ihtimalle burada. Tamam. Şimdi her yere dikkatlice bakalım. Şurada yok. Orada yok. Burada yok. Şu tuvalete bakalım. Yine bakalım ne olur ne olmaz. Hop buradasın. Bitmedi mi hala? Şuralara bir kez daha bakacağım. Hop buldum yine. Hadi. Şimdi şu odalara son bir kez daha bakıyorum. Burada yok. Oğlum kaç kere böyle avlayacağız bunu? Şu an bu arada e, yakalamaca oynuyoruz galiba. Hop buradaymış. Odalara bir kez daha bakabilir miyiz? Hop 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 buralarda yok. Koş lan atlayacağım. Zaten kaybedecek bir şey kalmadı usta. Bari atlayalım da. Altı. Garajda yok eminiz değil mi? Dur bir şöyle buraya kadar gidelim. E nerede bu? Yandan vuracaksın yandan. Hocam ben buraları bir hızlandırayım. iki dakikada yapayım ya. Hemen şunu hızlandırayım ya. Hop bulduk dallamayı. Hadi bakalım zaman geçsin. Daha kırk dört saniye varmış ya. kırk dört, kırk üç, yirmi, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Evet bunu aramaya devam edelim biz yavaş yavaş. Bile bile koşmuyorum şu an, yavaş yavaş gidiyorum. Buralarda yok zaten. Bir tıkım koşalım şöyle. Buralarda yok galiba aynen. Burada olmaz değil mi? Aha yirmi saniyemiz kaldı. Nerede bu? Neredesin oğlum? E yine yok bu.
Hocam vallahi son bir kez daha deneyeceğim. Olmazsa yapacak bir şey yok. Oyunu bırakacağım burada. Çünkü yapamıyorum oğlum, yok, araştırıyorum da. Benim oyun galiba crack diyor oğlum. Haydi bakalım usta. Bu sefer yaptık ya, eminim bu sefer yaptık. Haydi bakalım başlasın mesai. Şimdi görünce bekleyeceğiz hocam. Heh, böyle bekleyeceğiz. O zaman akacak akacak akacak, son beş saniye yürüyeceğiz üstüne. Çok korku dolu başlıyor anlar. Son bölüm ya. Ağzımızı s**acaklar. Neredesin be? Çık karşıma. Öf, dört saniyemiz var. Çabuk git, çabuk git, hadi hadi hadi, zaman yok. Abo. Dişe bak. Dişe dişe bak. Dişe bak. Dişe bak. Bak. Dişe bak. Ben nane yemedim mi? Haydi bakalım usta. Bu sefer o sağ tarafa full soldan gideceğim bu sefer. Galiba solda çünkü. Koşmam lazım. Burada yok. Abi şu palyaçodan çok korkuyorum ya. Tam bir şerefsiz ya. Bundan sonra bunun gülüşünü duyduğum an bırakacağım. Hadi burada ol. Burada ol. Burada da yok. Lan neredesin am? Abo bir de bununla bunu bekleyeceğiz ya. Lan hadi defol git lan buradan. yirmi saniye geliyor gidiyor ya. yirmi saniye ya. Geldi. Biliyorum abi, biliyorum. Ağzıma sıçacağını biliyorum. E ben nasıl geçeceğim oğlum şuraya? Heh, bulduk. Ay! İlk defa bulmuştuk ya. Artık korkmuyorum bu arada. <laughs> Alıştım fark ettiyseniz. Nerede bu? En sevmediğim çarbak bu. En sevmediğim. Geliyor yirmi otuz saniye bizim yanımıza bizi bekliyor ya. Bizi bekliyor yani. Bekliyor. Anca duruyor. Abi yine geldi bu, ben ne yapacağım? Dur!
Hocam son bir kere daha deniyorum sırf şey için. Son bir kere son.
Gelin lan hepiniz. Şerefsiz tam arkamda ya, götümde çıktı. Emily orada bak. Pus, kendini saklandığını sanıyor. Tam arkamda. Çabuk git. Çabuk git. Öf, yirmi saniye bekleyeceğiz şimdi. Bak tam altmış üçe kadar yirmi saniye bekliyor bu. Yok ya yok. Belki bir final bölümü çekerim usta. Şöyle short short atarım bunu, final bölümünü. Küçük böyle bir dakikalık atarım hemen. Yapar atarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoda eğlendiyseniz videomu beğenebilirsiniz. Eğlenmişsinizdir galiba. Bu kadar korktuk ağzım altımıza yani. Kanalım kafamın olduğu yerden kanalıma şuradansa benim attığım bir önceki videolarıma gidebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.